Dünkü videoda en kötü otelleri göstermiştik. Bu videoda ise dünyanın en iyi ve en pahalı otelleri ile karşınızdayız. Şimdi tatile çıktığınızı hayal edin. Eşsiz güzellikteki deniz ve güneşle baş başa kaldığınızı, düşüncesi bile içinizi ısıtmaya yetti değil mi? Şimdi hayalimizi biraz daha sıcak hale getirelim. Hiç kaldığımız bir gecelik otel için elli bin dolar harcamayı düşündünüz mü? Kulağa abartı gibi gelse de bu fiyatlar gerçek. Bu videodaki lüks otel odalarını görünce siz de küçük dilinizi yutacaksınız. O halde hemen videomuza geçelim. Burj El Arab Kral Dairesi yirmi beş bin dolar. Burj El Arab otelin kral dairesi öncelikle misafirlerine rahatlamaları için lüks bir banyo deneyimi sunar. Krallara layık bir tam boy yatak, jacuzziler, özel uçak ve yirmi dört ayar altın kaplama iPad ile internete erişim imkanı sunuyor. Aynı zamanda odada bulunan altın kaplamalar, morlar ve egzotik özellikler odayı muhteşem bir görselliğe kavuşturuyor. Burj El Arab'ın en benzersiz özelliklerinden birisi de deniz altında bulunan restoran El Mağara'dır. Lüks otelde en az iki bin dolara bir gecelik suitler bulunuyor. Burj El Arab şüphesiz otel sektörünün lüksle buluştuğu noktadır. Burada bir gün kalmak için yirmi beş bin doları gözden çıkarmanız gerekiyor. Burj El Arab'ın yirmi yedinci katında bulunan Skyview Bar'a erişebilmeniz için restoranında yemek yemeniz ya da otelde kalıyor olmanız gerekir. Deniz seviyesinden iki yüz metre yukarıda olan bardan kokteyl eşliğinde Burj Khalifa ve Atlantis Palm'e hakim tüm emirliklere bakmak inanılmaz olacaktır. Dünyanın en pahalı kokteyli yine bu lüks barın hizmetleri arasındadır. Parayla ilgili sorununuz yoksa dokuz bin dolar ödeyerek içecek uzmanı Salvador Calabresi tarafından yapılan iki yüz yaşından fazla malzemelerle yapılan karışık kokteyli içebilirsiniz. Bir kokteyl için dokuz bin dolar vermek ister miydiniz? Yorumlarda lütfen buluşalım. Ritz-Carlton Tokyo, Kral Suite, yirmi yedi bin dolar. Japonya'nın başkentinde iyi bir tatil yapmak isteyebilirsiniz. Üstelik Japonya'yı en yüksek yerden izleyebileceğiniz oteller bulunuyor. Bunlardan biri de Tokyo'da yer alan Ritz-Carlton Tokyo adlı bu otel. Burası ülkede aşırı pahalılığı ile biliniyor. Şehrin en yüksek binasının elli üçüncü katında bulunan otel odasında kalmak için yine binlerce doları gözden çıkarmanız gerekiyor. Şehrin en yüksek binasının elli üçüncü katında bulunan suite, Shinjuku'nun en güzel manzaralarından bazılarını sunmaktadır. Kral suitlerde Fred'li nevresimler, yağmur duş başlıkları, mermer banyolar, on altı misafirli yemek odası ve kral yatak bulunmaktadır. Adından anlayabileceğiniz gibi bu kral odada kalmak için bir Arap şeyhi olmanız veya dünyanın en zengin iş adamlarından biri olmanız gerekiyor.
Plaza Otel, Plaza Kral Suite'i, otuz bin dolar. New York'un ünlü Plaza Oteli misafirlerine süper bir kral oda sunmaktadır. Otelin en pahalı paketi gecelik otuz bin dolardır. Plaza Otel'de bulunan bu lüks oda özellikle Fifth Avenue ve efsanevi Pulitzer Çeşmesi Manhattan manzaralı üç yatak odalı, üç banyolu konaklama sunar. Odanın tekstil ve mobilyalarının tümü Louis X V Kraliyet Mahkemesi'nin lüks ambiyansından ilham alınmıştır. Ayrıca odada eğlence odası, bir piyano, on iki misafir kapasiteli bir yemek odası, özel kütüphane ve bir oturma odası bulunmaktadır. Lucala Island Oteli, Hilltop Estate konaklama, kırk bin dolar. Fiji'de bulunan Lucala Island Hotel kırk bin dolara muhteşem bir paket sunuyor. Bu listede diğer otellerden farklı olarak her şey fiyata dahildir. Bu özelliklerin arasında gurme gıda, şampanya, plaj biniciliği ve hatta spa bulunuyor. Bu otelin en garip yanı sizin onu değil, onun sizi seçmesi. Burada kalmak için bir form doldurmalısınız ve sizi davet etmelerini beklemelisiniz. Kısacası çok paranız olsa bile bu otelde hemen kalmanız kolay değil. Otelin en dikkat çeken yanı ise camdan yapılmış olan aşırı lüks havuzu. Pek çok ünlü modelin bu havuzda çekilmiş olan fotoğraflarını internette bulabilirsiniz. Açıkçası burada fotoğraf çekmek oldukça havalı olmalı. Siz ne dersiniz? Palms Casino Hotel, Sky Villa, kırk üç bin dolar. Las Vegas'ta bulunan otel kırk bin dolara inanılmaz bir paket sunuyor. Odanız muhteşem Vegas Strip'e bakmaktadır. sekiz yüz otuz altı metrekareyi kaplayan bu villada Vegas Strip manzaralı özel teraslar, özel bir cam asansör, fitness salonu, masaj odası ve sauna. Bunun yanı sıra yirmi dört saatlik uşak hizmeti, on iki kişilik camla kaplı jacuzzi havuzu bulunmaktadır. Daha mütevazi olsun isterseniz yirmi beş bin dolarlık suite'de de kalabilirsiniz. Ama en kral odada kalmak için kırk üç bin doları gözden çıkarmanız gerekiyor. Bu otelde bir gece geçirerek kendinizi dünyanın en önemli starlarından biri olarak hissedebilirsiniz. Grand Resort Lagonisi, Kral Dairesi, kırk beş bin dolar. Atina'da bulunan Grand Resort Lagonisi, Ege'nin huzurlu manzarasına sahiptir. Villanın ise kendi kişisel ısıtmalı havuzu vardır. Gecelik kırk beş bin dolar olan suite, şömine ve buhar banyoları içermektedir. Ayrıca oda büyük boy mermer banyo artı kendine has tarzıyla iki yatak odasına sahip. Four Seasons New York, Time Warner çatı katı suite'i elli bin dolar. Herhangi bir lüks daireye rakip olabilecek spor konaklama sunan New York Four Seasons Time Warner Penthouse Suite, Manhattan'ın üç yüz altmış dereceli manzarasını ayaklarınızın altına serer. Odada camlı balkon ve tavandan tabana pencereler bulunmaktadır. Dahası bu suite'de spa odası, geniş bir kütüphane, görünmez bir ses sistemi, uşak hizmeti ve on sekizinci yüzyıldan kalma Japon ipek yastıklar bulunmaktadır. Spor etkinlikleri için özel antrenör ve ulaşım için özel şoför hizmetinizdedir. Tasarımı yedi süren ve elli milyon dolara mal olan bu suite, Bir gece için yaklaşık kırk beş bin dolara tutulabilir. Grand Hyatt Martinez Cannes, Kral Suite, elli iki bin beş yüz dolar. Gecelik elli iki bin dolar fiyatındaki Grand Hyatt Martinez Cannes'in Kral Dairesi Fransa'da bulunmaktadır. Bina ise hizmete bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında açıldı. Grand Hyatt Martinez Cannes'in Kral Dairesi dört yatak odası, iki salon ve yemek odası, iki çalışma odası, iki sauna ve dört banyo ile tamamlandı. Ayrıca her bir oda hidroterapi banyosu ve Türk hamamına sahiptir. Konuklar çatı bahçesinde Cannes Körfezi'nin muhteşem manzarasını izlerken jacuzzi ile dinlenip asırlık zeytin ağacı ile donatılmış teraslar ile dinlenmenin tadını çıkarabilirler. Grand Hyatt'ta sanat her şey. Yatak odaları Picasso, Matisse, Duffy ve Steyl gibi armatürlerin orijinal litografileriyle dekore edilmiştir. Raj Palace, Shah Mahal Suite'i, altmış bin dolar. Hindistan Jaipur'daki Raj Palace Hotel altmış bin dolara bir gecelik suitler sunmaktadır. Altı yatak odasının yanı sıra kütüphane, özel tiyatro, astroloji odası ve özel mutfak personelinin keyfine varacaksınız. Otelde ayrıca şu anda iki bin iki yüz yirmi dokuz metrekarelik düzenlenmiş teras bahçe ve üç taraflı sonsuzluk havuzu bulunmaktadır. Açıkçası halkın çoğunluğunun bir dolar altında yaşamaya çalıştığı Hindistan'da bir otel odasına altmış bin dolar vermek gelir adaletsizliğinin ne kadar korkunç boyutlarına ulaştığını bizlere tüm gerçekliğiyle göstermektedir. Hotel President Wilson, çatı katı Kral Suite'i, seksen üç bin iki yüz dolar. Cenevre'de yer alan Hotel President Wilson'ın çatı katında bulunan suite'in geceliği seksen üç bin iki yüz dolar fiyat etiketiyle dünyanın en pahalı otel odası olarak kabul edilir. Kral Suite'de on iki yatak odası ve on iki mermer banyo bulunuyor. Ayrıca otelin bulunduğu bölge muhteşem bir görsellik sunar. İsviçre Alpleri ve Cenevre Gölü'nün nefes kesen panoramik manzarasında otelin müzisyenlerinden şarkılar dinleyebilirsiniz. Otel her istediğinizi ve ihtiyacınızı karşılayabilmek için şef ve kişisel asistandan oluşan özel personeller sunar. Odanın etrafında kurşun geçirmez camlar, kişiye özel asansör, acil alarm butonu gibi şeyler bulunuyor. Ayrıca hiç kimsenin göremediği bir spor salonu da mevcut. Elbette dünyanın en pahalı suite odasında standart imkanlar bulunmuyor. Misafirler için dünyanın en büyük ekranlı televizyonu kurulmuş. Ayrıca piyano ile müzik dinleyerek geçmiş dönemlerden kalma sanat koleksiyonlarını izliyorlar. Bu otel odası dünyanın sayılı zenginlerine özel olarak hazırlanmıştır. Lüksün ve konforun zirvesi olan bu odalarda geçirilecek bir gece sanırım unutulmaz bir ana şahitlik edecektir. Sizce bu fiyatlara göre otel odaları hak ettiği parayı karşılıyor mu? Kendi düşüncenizi siz de yorumlarda yazabilirsiniz.
Bonus: Shangri-La Bosporus İstanbul. Her ülkede olduğu gibi ülkemizde oldukça pahalı olan otel odaları bulunmaktadır. Özellikle İstanbul, İzmir ve Antalya illerinde dünyanın en zengin insanlarını ağırlaması için yapılan pek çok kral dairesi bulunmaktadır. Bu kral dairelerine en çok ilgi görenler ise Arap zenginleri oluyor. Dünyanın en lüks ve en pahalı suitleri arasında yer alan otel odalarından biri de İstanbul'da yer alıyor. İstanbul'da bulunan Boğaz manzaralı Shangri-La Bosporus'un kendine özel bir kral odası bulunmaktadır. Beşiktaş'taki otelin geceliği otuz beş bin euro. Fiyata limuzin ve helikopterle havaalanından transfer dahil değil. üç yüz altmış altı metrekare olan suite'te iki yatak odası, iki banyo, büyük bir oturma ve yemek odası bulunuyor. Shangri-La Bosporus'un içinde Istao isimli bir restoran da bulunuyor. Japon, Güneydoğu Asya, Akdeniz ve Türk mutfaklarından seçkin yemekler burada servis edilirken otelin içinde bulunan bir diğer restoran Shang Palace'da ise Çin mutfağından tatlar sunuyor. Shangri-La Bosporus bünyesinde Chai Thai Spa'da ısıtmalı kapalı havuz, sauna, geleneksel Türk hamamı, hidromasajlı küvet ve buhar odaları da var. Videomuzun sonuna geldik. En çok beğendiğiniz otel odası hangisi oldu? Bir gün bu otel odalarında tatil yapmak ister miydiniz? Görüşlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayınız. Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lüks bir tatil yapmak isteyen arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlarla paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.